Deniz gezmiş deyince siz kavga dediniz ya. Onlar barış yanlısı insanlar yani.
Ben tasvip etmiyorum misal.
Peki abi, lafınızı bölüyorum. Barış yanlısı olan insan devletin malına neden zarar veriyor? Dur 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 dur. Önce konuma bitireceğim. Devrim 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 diyorsunuz. Barış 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 diyorsunuz. Bağımsız Türkiye diyorsunuz ama aynı zamanda insanlara zarar veriyorsunuz. Ondan sonra insanların malına mülküne zarar veriyorsunuz. Peki bu ne oluyor?
Bu adam nerede zarar veriyor?
Ne?
Bu adam
Ben bir şeye zarar vermiyorum.
genele yayar mı? Az önce dedik ki AK Parti Müslümanlığını genele yayamayız.
Ya
Bu konuyu da genele yayamayız.
Yok, Deniz Gezmiş mevzusundan bahsetti arkadaşımız.
Evet evet. Yani demek istediğim devrim birçok kişi, tamam mı?
Deniz Gezmiş'in yaptığı
Geliyor burada devrim devrim diyor. Mesela 1 Mayıs şeyine ben buradaydım. Adamlar devrim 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 diyor. Birçoğu gerizekalı dur dur lafım biraz saygı duy, lafımı bitirmeme izin ver, tamam mı?
bak o haklısın. Tamam, ben anladım.
Adamlar devrimin ne olduğunu bilmiyor, tamam mı? Saygının ne olduğunu bilmiyor, tamam mı? Yani şöyle bir şey var. Eğer ben Müslümansam sen değilsen ortada bir saygı olması lazım. Kimse kimseyi dışlamıyor. Yani demek istedim ama yani eğer ben sana tamam Müslüman olarak eğer karşımdaki insan Müslüman değilse ben saygı duyuyorsam o insanın da bana saygı duyması lazım. Ben AKP görüşlü olabilirim. Sen CHP görüşlü olabilirsin. Senin görüşün kendine, benim görüşüm kendime. Ben sana saygı duyuyorsam o saygı ben de senden bekliyorum. Ama o görüşlü insanlar bu sefer eleştiriye şey yaptığı zaman aa başörtülü, aa şu dindar şu bu dediği zaman o zaman olmuyor. Benim sana duyduğum saygı nerede?
Haklısın.
Sen
%100 haklısın.
Ama saygı yaptın da.
sorabilirsin.
Mesela az önce burada 1 Mayıs kutlamasına gelen insanların gerizekalı olduğunu söylediniz. Bu mudur saygı?
Yok, yok, demek istediğim diyor yok.
Ben şunu demek istiyorum. Hayır.
Devrim, devrim, devrim diye.
Hayır.
Peki sizin devrim tanımınız nedir?
Dur.
Devrim nedir?
Senin devrim anlayışın ne? Senin yaşın kaç?
Var olan sistemi
Senin yaşın ya var olan nasıl bir var olan bir sistem?
siz nasıl bir sistem?
Yani şöyle bir şey. Şöyle bir şey, tamam mı? Senin yaşın kaç abi?
Ben yaşım 24.
Ama bu işler yaşla
24, tamam mı? Bak.
Evet.
yargılanmaz.
Evet, evet. Tercüme.
Yaşanmışlık, evet.
Tamam, tercüme, tamam mı? Şimdi şöyle bir şey. Devrim, devrim diyorsun, tamam mı? Devrimin anlamı ne yani? Devrim nedir senin için?
Sen nasıl tanımlıyorsun?
Var
Sen söyle ben...
olan sistemi yıkıp kendi amacındaki bu yani
Adalet diyebilir miyiz kısaca?
Peki şöyle bir şey var,
Adalet.
evet.
tamam mı? Ben A dersem, bu B derse, bu C derse, bu E derse, bu böyle böyle her isteyen insan kafasına göre bir kural koymaya kalkarsa bu devlet ne olur? Tamam mı?
Durması kabahat zaten.
Ya durması kabahat da. Bu devleti bu devletin sana ne tür bir zararı var?
Devletin durması.
Tamam, bu devletin sana ne zararı var?
Bu devletin bana bir ton zararı var.
Ne zararı var?
Hangisini söyleyeyim sana?
Nerelisin?
Hangisi? Ne açıdan neyi söyleyeyim sana?
Tamam söyle.
Bir dakika.
Söyle.
Hayır hayır.
Tamam. Ne gibi sıkıntısı var?
E,
Tamam, afiyet olsun.
yok sen tıkadın beni de ben şimdi.
Tamam da devletin sana ne gibi zararı var?
Çok büyük zararları var mesela.
Ne söyle ben ne gibi?
Ha? Yıllardır sömürüyor beni. Yıllardır.
Yıllardır senin yaşın kaç?
Değil mi? Ha?
Senin yaşın kaç?
22.
22.
Beni sömürmedi. Benden önce babamı sömürdü.
Sen aslen nerelisin?
Ondan önce dedemi sömürdü.
Aslen nerelisin? Aslen nerelisin kardeşim?
Suruçluyum ben.
Ha?
Urfa. Urfa Suruç.
Kardeşim tamam.
Ha.
Sen yani neden devlet seni sömürdü? Neden?
Sömürmedi mi?
Kısa bir özet vereyim mi? Eğer anlayabilecekseniz çok kısa bir özet vereceğim. Şu an devletin Urfa'da yapmak istediği GAP projesi var ya, o bile beni iliklerime kadar sömürdüğünün bir göstergesidir, tamam mı? Kısa.
Peki tamam.
Bitti mi?
Senin görüşün o, tamam mı? Devlet, tamam mı?
Bak devlet sözde benim için yapıyor değil mi?
Bak şöyle bir şey var, tamam mı?
Bak bir dakika.
Herkes tatmin edemezsin, tamam mı? Beş parmağın biri de bir değil. Herkes tatmin edemezsin. Kurulu bir düzen var, kurulu bir sistem var, tamam mı? Yani Allah'a şükür. Bundan önce gelen herkes sömürdü, tamam mı? Herkes doldurdu cebini. Eğer bu devlet bir şeyler yapıyorsa en azından adam sana bir şeyler veriyor.
Ne verdi mesela?
Tamam mı? Ne verdi, tamam mı?
Ne verdi?
Ne vermedi ki?
Ne verdi?
Ne vermedi?
Yol yapıyor, yol yapıyor.
Söylesene bir.
Tamam,
Bir dakika.
Tamam dur.
yolu güzel, ulaşımı yapıyor,
Bir dakika.
Tamam. Bir şeyler veriyor, tamam, bir şeyler veriyor.
tamam.
Bir dakika.
He.
Tamam bir şeyler veriyor. 90'larda. Ne? Dur, 90'lar.
Bir şeyini söylesene, sana cevap olarak geri döneceğim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir şeyini
İsmin
Adam sana
söyle.
neydi?
Abdurrahim.
Abdurrahim.
Evet.
İsmin çok güzel maşallah.
Evet.
Bundan 10 sene önce
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıdır, evet.
oy kullanabiliyor muyum?
10 sene önce burada hiçbirimiz böyle konuşamazdık. Hemen polis alır bizi götürürdü. Bu özgürlük değil mi?
Tamam. Hayır, bu özgürlük değil.
Demokrasi var. Niye?
Hayır değil.
Özgürlük var.
Hayır değil.
Peki kardeşim şöyle, peki şöyle bir şey söyleyeyim. Açık ve net, tamam mı? Ben çok açık sözlü bir insan. Açık ve net, tamam mı?
Saygım var. Saygım var.
Doğudaki kardeşlerimiz, tamam, ben askerlik yaptım Hakkari'de, tamam mı? Ben Hakkari'de askerliğimi yaptım, tamam mı? Doğudaki kardeşlerimiz, devlet bizi sömürdü. Devlet bize şey yapma. Oğlum biz size doktor gönderdik. Biz size şunu gönderdik. Biz size bunu gönderdiniz. Yapmadığınız, sömürmediğiniz şey kalmadı. Sizin orada kullanılan kaçak elektriklerin parasını ben veriyorum.
Ciddi mi? Sen mi veriyorsun?
Ben veriyorum. Ben veriyorum.
Emin misin?
Ben veriyorum.
Emin misin?
Siz oradaki
Bir dakika.
Bak orada doğru söylüyor.
vergiyi ben veriyorum. Tamam, bana palavra okuma, tamam.
Bir dakika. Şimdi. Şimdi.
Devlet bana ne verdi? Devlet sana ne yaptı? Ne yaptı? Ne yaptı? Ne yaptı?
Şimdi bir dakika.
En büyük şey ne biliyor musun? En büyük şey ne biliyor musun?
Şimdi sen bana sıra vermiyorsun ki.
Tamam. Yo. En büyük şey ne biliyor musun?
Nerede kaldı eşitlik, saygı, özgür?
Eşitlik. Eşitliği sen dur.
Bana bir sıra versen ben de konuşacağım ama.
Ben konuşuyorum, tamam mı? Eşitlik, tamam, sen eşitlikten bir bahset, tamam mı?
Bunu vereceksin değil mi?
Yani dandan konuşma.
Bunu koy ama. Bak inşallah yok, koyacağım mı bunu?
Boş konuşuyorsun kardeş. Boş konuşuyorsun.
Öyle.
Devlet seni sömürdü.
Ya al.
La senin yaşın kaç?
Öyle değil işte.
90'larda, 80'lerde olaylar nerede?
Sen kaç yaşındasın?
Ha? Ha?
Bak.
Sen kaç yaşındasın?
Ben kaç yaşındayım biliyor musun?
Bak.
Kaç?
37 yaşındayım.
Ya istersen 57 yaşında ol.
Ve
Bak.
benim tecrübemle seninki daha, sen daha dünkü çocuksun.
Kardeşim. Kardeşim olabilir.
Sen bir konuya bağlıyorsun. Ben yılları biliyorum.
Şimdi sen yılları biliyorsun değil mi? Bireysellikten başka hiçbir şey söylemedin değil mi toplum adına?
Evet gel. Gel. Gel toplumcu gel. Gel.
Bana şunu savunuyorsun, bunu savunuyorsun. Bir konu hakkında konuşuyorsun, tamam mı? Biz orada askerlik yaparken, tamam mı?
Tamam.
Askere su vermiyordular. Tamam mı?
Kim vermiyor?
Yemek vermiyorlardı.
Kim vermiyor? Sen devletin vermiyor.
Ama götü sıkıştığı zaman devlet nerede?
Kim vermiyor?
Devlet nerede?